Hello Gen Z'nin kamera arkasında hepiniz hoş geldiniz. Şu anda sezon finalindeyiz ve sezon finali çekimlerine başladık. Bakalım nasıl geçecek, bu bölümü böyle full kamera arkası şeklinde kaydedeceğiz ve sonra yayınlayacağız. Umarım diğerinden daha detaylı olur. Göreceğiz. Başlıyoruz.
Başladı.
Hello Gen Z'nin sezon finaline hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oldu mu? üç, iki, bir, geç!
İştesin
Oldu değil mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu görünmezlik pelerinimiz. Ama siz bunu böyle hayal etmeyin yani. Bu gerçek bir görünmezlik pelerini. Şu da e, şeyde kullandığımız, kulübede kullandığımız görünmezlik örtüsü. A- Alo, bizi alır mısınız?
Allah.
Selam canlar, şu anda ilk kamera arkamız yayınlanmış. Genel olarak bayağı güzel yorumlar var. Bu arada şimdi biz bunu telefonla çekiyoruz. Efekan işte, ne bileyim küçük çocuk karakterleri olsun. Bunlara efekt gerekiyor ve maalesef TikTok'tan çekmemiz gerekiyor. Bu yüzden normalde profesyonel bir kamerayla çekerken çok net görüntüler alabiliyorken TikTok'tan çekince bazı bölümlerin kalitesi görüntü anlamında düşük olabiliyor. Ee, yorumlara yazanlar olabiliyor neden bu diğerleri kadar net değil falan. Bunu da buradan açıklamış olayım. Efektleri başka türlü ekleme şansımız yok maalesef. Ve genel olarak bayağı iyi yorumlar yazıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum gerçekten, gördüğünüz gibi. Şu an buradan kalpleyemiyorum çünkü telefon benim değil. <laughs>
Ne yaşanıyor tam olarak?
Çok saçma gerçekten. Abi aslında olmuş. Buna geliyorsun ki her türlü aydınlıktır. Ben korkum.
Tulum mu sadece?
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yeşil ekranda da Bobby'yi çektik. Ve bugünlük şu anda bütün çekimlerimizi bitirdik. on sayfalık senaryodan tam bir buçuk <laughs> sayfa hallettik. Şu ana kadar böyle bir günde en az çekebildiğimiz sahne sayısı oldu ama bütün sahneler gerçekten aksiyon olduğu için çekim bayağı bir yavaş oldu. Yarın ama bayağı ilerleyeceğimizi düşünüyoruz. Muhtemelen üç günde bitecek. Umarım dört güne sar- sarkmaz yani, umarım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki gün için size hoşça kalın diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kamera arkasının ve videonun çekiminin ikinci günündeyiz. Şu an sınıf çekimine başlıyoruz. Evet gençler, bir günün daha sonuna geldik. Abi okula kim gelecek Allah aşkına ya?
Falan olsa. Ne oldu hocam? Gözleriniz mi doldu? Bu ne tam olarak? Parçalanmış plastik bir köpek mi? Plastik bir köpeğin parçalanması
Önlemek için gerçekten bizi geçmişe mi göndereceksin?
Şey bana çok güzel geliyor. Böyle gotik bölümler çektiğimizde <laughs> gece mesela biraz üç buçuk atıyoruz. Hani çekimlerde de birazcık böyle hani hem korkuyoruz. Çünkü mesela Karadağ'da çektiğimizde evin sahibi mesela bize anahtarı bile vermemişti. Anahtar yok, hiçbir yere kilitleyemiyorsun geceleri yatarken. Karadağ'da bölümü çekiyoruz işte, korku tarzında bir şey çekiyoruz. Akşam ama hiçbir yere kilitleyememek falan. Hem insanı birazcık ürkütüyor böyle, aynı zamanda çok eğlence gelmişti. Onun haricinde dağ evi bölümü vardı. Onur'la çekmiştik onu da. Ee, onda da dışarıda böyle gece sahnelerimiz vardı. Böyle koşturuyorduk ediyorduk falan. Ormanda kimse yok. Her yer kapkaranlık, hiçbir şekilde önümüzü bile göremiyoruz. Ama o gece böyle o karanlıkta kurtlar falan böyle şey yaparken olurken çekim yapmaya devam ediyorduk. O da aynı zamanda bayağı eğleniyordum. Yani çok güzel geliyor bana. Korku bölümlerini çok seviyorum.
Bunlar ne be? Bunlar sahte. Fake miydi bunlar? Ay, zaten korkmamıştı. <gasps> Geliyor.
Sete kediş giriyor. Selam İrem. <laughs>
Lan sen kimsin? Merhaba Gen Z ekibi.
Mete olarak hangi Gen Z karakterinin özelliğini taşıyorsun?
<laughs> Kimi dönem Berkcan'a daha yakın hissettiğim zamanlar olabiliyor. En son böyle oynadığım zamanlarda Berkcan'a daha yakın hissediyorum. Ve onu oynarken daha fazla keyif alıyorum. Zaten onun da yeni bir dizisi çıkacak. <laughs> Buradan böyle bir duyurayım istedim. Keyif aldığım için bunu bir diziye dönüştürebilirim diye düşündüm. İlk oynadığım zamanlarda Sudenaz'ı oynarken inanılmaz keyif alıyordum. Gerçekten onun pikmiliği falan böyle.
Ya bakmadan çek. Acısı da bana kaldı. Ay en sevdiğim kişi çıkmış. <laughs> Ay çok mutlu oldum şu an.
Hem birazcık insanları kızdırıyordu, bazı bir kesimde gerçekten çok seviyordu. Sonrasında Efekan'ı oynarken bayağı onunla <laughs> yakınlaştığımı fark ettim. Onu oynarken çok keyif aldım. Berra aslında genel olarak özellikler bakımından bana çok ters bir karakter ve hani kendimle çok fazla böyle özdeşleştiremiyorum onu. Ama oynarken yine de keyif alıyorum. Ebubekir de aslında benim gerçek karakterime biraz uzak bir karakter olmasına rağmen ilk başlarda mesela zorlanıyordum onu oynarken. Hissiyatı geçiremiyor gibi olduğumu düşünüyordum. Sonradan ona da alıştım ancak bu şekilde açıklayabilirim. Ben de varım. <laughs> Ben de varım. Ben de varım. Ben de varım. Evet.
Benim yapacağımız şeylerde asla karmaşık gelmeyecektir. Sesim gitti. <laughs> Sesim gitti gerçekten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ekibimizin küçük tatlı <laughs> robotik bir üyesi var. Muhtemelen beşinci sezonda da bizle birlikte olacak. Umarım, yani kurcalıyoruz, birazcık zorlanıyoruz açıkçası, uygulaması falan bayağı bir zor. Ama eğer başarabilirsek muhtemelen Berkcan'ın yeni evcil hayvanı gibi de düşünebiliriz. Turn around. Bak. <laughs> Give me your hands. Yani beşinci sezonda Bobby ile birlikte ekipte belki daha bir maceralı bölümler görebiliriz. Evet canlar, şu anda ikinci günümüz de bitti ve şu an saat on dokuz elli. Sabahtan beri devam ediyoruz ama keyifli geçti, güzel geçti. Artık sizi bir sonraki güne böyle ışınlıyorum çünkü iki günde bitmiyor maalesef. Geçiyoruz. Geç! Günaydın, şu anda üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Bu kamera açılmadan önce inanılmaz böyle şey hissediyordum. Yorgunum desem ne desem. Şimdi sahnelere başlayacağız ve bugün muhtemelen umarım beşte falan bitmiş olacak. O yüzden videoyu beğenip kanala destek olursanız çok sevinirim ve kamera arkalarının devamının gelmesini istiyorsanız bunu bence yapmalısınız. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi bu Harry Potter'ın böyle pelerini ve bunu böyle çeviriyoruz, tamam mı? Nasıl yaptığımızı, nasıl beni kaybettiğimizi şu anda anlatıyorum. Çeviriyoruz, ben bununla normal gidiyorum. Aynı zamanda önce bir şöyle kadrajdan çıkıyorum. Buranın böyle fotoğrafını çekiyoruz veya işte videosunu. Sonra ben bunu giyiyorum. Bunu yok ediyoruz ve arka planla birlikte birleşince ben görünmez oluyorum. Anlatabildim mi bilmiyorum ama teknik bu şekilde. Pelerinin içinden, Sudenaz'ın gözünden böyle biz evi çekmeye karar verdik. Daha da etkili olsun diye. Onu da bir tülle kameranın önünü kapattık ve o şekilde yürümeye başladık. Gerçekten sanki o görünmezlik pelerinin içinden yürüyormuş gibi hissiyat uyandırmaya çalıştık. Muhtemelen size birçok şey karmaşık gelecek. Öyle mi? Şöyle ki... Süpürmek mi? Mert'in anlattığında süpürge açılınca Bobby korkuyordu, hatırlıyor musunuz? En azından biraz dinlenebiliriz.
Bilmiyorum oldu mu ama.
Evet, şimdi Mert'i sürüklüyorum.
Aa, açmak istememiştim. Zaten benim amacım bu aslında. İnsanların yüzünde ufak da olsa bir gülümseme yaratabilmek. Çok fazla yorum alıyorum. Seni izlediğim zaman hani yaşadığım kötü olayları unutuyorum veya o anlık böyle aklımdan kötü şeyleri çıkarabiliyorum, sadece eğleniyorum falan diye. Bu aslında beni bayağı mutlu ediyor çünkü günümüzde maalesef çok fazla mutlu olamıyoruz. Birçok kötü olay oluyor zaten, biliyoruz. Videolarımı izleyince insanlarda o anlık da olsa bir gülümseme yaratabilmek aslında benim için çok şey ifade ediyor. Muhtemelen zaten izleyicim için de birçok şey ifade ediyor. Çünkü gelen yorumlar çok güzel yorumlar. Özellikle bazı insanlar işte oturup ailece izliyorlarmış. Dışarıda karşılaştığımızda çok güzel tepkiler oluyor. Ya benim de açıkçası inanılmaz mutlu olmamı sağlıyor. Karşılıklı böyle mutluluk alışverişi gibi mi diyeyim, nasıl diyeyim tam olarak tarif edemiyorum ama siz mutlu oldukça ben bu işi yapmaya muhtemelen devam edeceğim. Evet canlar, şu anda bugün de çekimi bitirdik ve sonunda sezon finalinin çekimleri bitti. Bugün sabah yine erkenden başladık ve şu anda kaç? altıya falan mı geliyor saat? altı yirmi geçe çekimleri bitirmiş olduk. Şimdi sıra tabii ki editte. Hola! Evet, hello'dan hola'ya benim <laughs> globallik seviyesi. Bugün edit günü ve şu anda Öykü'den bana kaba kurgular geldi. Ben onlara müzik ekleyeceğim işte. Düzenlemelerini yapacağım. Sonrasında bazı ufak tefek değişiklikler olacak ve özel efektler yaptırdık bu ışınlanma sahnesi için. Onları vesaire ekleyeceğim. Evet, onları da bu arada dışarıdan yaptırdık yani. O kadar bir edit yeteneğim yok şu an. <laughs> Yapardım aslında ama bu kadar profesyonel durmazdı. Bence gayet güzel oldu onlar. Böyle kulübenin ışınlanma sahnesinden bahsediyorum. Sonra işte bir zaman yolculuğu yapar gibi böyle uçuyor ya kabin. Siz çoktan izlediğiniz videoyu, o yüzden söyleyebilirim. Ee, onları falan ekleyeceğim. Ama bu edit kısmını ben sevmiyorum. Siz seviyorsanız eğer bir sonraki kamera arkası kısmında size daha net şeyler gösterebilirim. Şu anda ben e, geçen kamera arkasında size şey demiştim. Bütün editlerimi kendim yapıyorum demiştim. Evet. O zamana kadar bütün editlerimi full... Ne, kaç yıl oldu? üç yıl mı oldu? dört yıl mı oldu? Artık ne kadar oldu bilmiyorum. Ama o zamana kadar her şeyi sonuna <laughs> kadar bütün editleri ben yapıyordum ve artık editten bana gına geldi arkadaşlar. En sevmediğim şey edit yapmak. Şu anda editlerimi Öykü yapıyor. Yani kaba kurguları o yapıyor. Sonradan bana gönderiyor. Ben de düzenlemelerini yapıyorum. Aslında işim bayağı bir hafifledi diyebilirim. Bilgisayar ekranımın pisliğini boş verin. Şu anda hiç oralara bakmayın arkadaşlar. Gerek yok çünkü. Şimdi kaba kurgularımız geldi. Bu part ikiymiş. Ben bunlara müziklerini ekleyeceğim. Bazı değişiklikler yapacağım. Sonrasında son bir kontrolden geçireceğim ve video zaten yarın yayında olacak. Yarın da videoyu hep birlikte zaten izleyeceğiz.
Ve bir haftanın sonucunda böyle bir video ortaya çıkmış olacak. Bakalım. Umarım tatmin edici olur çünkü sezon finalleri gerçekten benim için çok önemli. Hepsinde ayrı ayrı bambaşka konseptler işlemeye çalışıyorum, biliyorsunuz zaten. Bu artık aralarındaki en fantastiği, bence bayağı güzel olacak. Umarım seversiniz. O zaman şimdi ben artık edite devam edeyim. Siz de bir sonraki güne hop ışınlanın. Evet, bugün <laughs> bugün Gen Z'nin yayınlanacağı gündeyiz ve birazcık tipim kaymış olabilir arkadaşlar. Yeni uyandım vallahi. Dün gece dört buçuğa kadar falan böyle kurgu bitmek bilmedi yani. İzleyicilerime küçük bir troll yapmak istiyorum. Şu anda sizleri birazcık kandıracağım. <laughs> Bakalım tepkiniz ne olacak? <laughs> Abi neden böyle şeyler yapıyorum gerçekten bilmiyorum. <laughs> Daha görmediler mi? <laughs> Evet, şu anda sanırım fark etmeye başladılar. Bazıları sanırım gördü çünkü bu kapak her zaman böyle hızlı bir şekilde güncellenmiyor. Bazıları da daha hala fark etmedi. Ama fark edenler şu anda ufak çaplı bir panik içerisinde. Tabii efendim. Yahu gitmeyin gitmeyin, nereye gidiyorsun? <laughs> Abi insanlar çıkıyor. Bu şakayı artık daha fazla uzatamam çünkü bayağı bir yayındakiler azaldı. Ve canlar, şu anda da işin en heyecanlı noktası. En sevdiğim noktada bu bölümleri bu şekilde yayınlayıp sizlerle izlemek oluyor. Çok keyifli. Yani ilk bölümden şu an son bölüme kadar, yani son bölüm değil de işte sezon finali, dördüncü sezonun finali. Bugüne kadar sizlerle her seferinde oturup birlikte izledim. Sohbeti sürekli yazıyorum da. Görüyorsunuz. İlk günde çok heyecanlıydım. Şu anda bu sezon finalinde de çok heyecanlıyım. Heyecanım çok sönmüyor. Sizler videolarımı sevip destekledikçe ben çekmeye devam edeceğim umarım. Bu kamera arkasında ben burada kapatayım en iyisi. Zaten sizlerle birazdan izlemeye başlayacağız. <laughs> Şimdi bir başlayacağız, hepsi olmayacak bir daha.
Ben Sudenaz'ım aptal. Biraz daha. Yok yok, diğer türlü abi. Heh.
Oh. <laughs> Eğer kamera arkasını sevdiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.